Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size tablolarımı göstereceğim. Şimdi hemen gösteriyorum. Bunu ben abimin doğum gününe yapmıştım. Bakın. Bu en sevdiği arkadaşı ismi Yağız. Bu da abimin adı. Böyle.
Korktum.
Sonra böyle bir tablom var. Bu benim ilk tablom. Sonra bu benim ilk yağlı boya tablom arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bakın. Da burada yazıyor yani Esma Nur diye. Ya inanın yani gerçek yani. Benim adım Esma Nur zaten. Daha sonra arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nedir? Birazcık almam zorlaştı çünkü çok şey. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Burada da adım yazıyor. 2025. Canım, canım, canım. Neriman hocam. Sizi çok seviyorum. Buradan öpüyorum. İyi ki varsınız. Bu tablolar sizin sayenizde oldu. Birazcık da benim sayemde oldu. İyi ki resim kursuna gidiyorum. Siz de tercih edin. Etlik'te bir tane sitenin içinde kurs. Çok güzel. Böyle böyle tablolar yapıyoruz yani. Bakın burada asılı. Çok güzel arkadaşlar. Hepsini ben yapıyorum arkadaşlar. Çok iyi. Tabii ki oradaki arkadaşlarımın da hakkını yemeyeyim. Çok güzel resim yapıyorlar. İnanır mısınız? Yani çok güzel resim yapıyorlar. Çok beğeniyorum. Şimdi sergiye gidecek. Yılbaşı temalı bir tane şey yapıyorum, böyle tablo yapıyorum. Çok iyi. Mükemmel yani. Kürenin içine böyle ev var, ağaçlar var böyle. Çok güzel yani. Siz de Etlik'e gidin. O siteyi bulun. Hastanenin orada bir tane site var. Onun içinde arkadaşlar. Çok iyi. Gidin, deneyin, görün. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Videolarımı like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.